İade, değişim hakkı yoktur yazılarının Tüketici Koruma Kanunu'nda da mesafeli sözleşmeye ilişkin kanunda da hiçbir hukuki karşılığı yok. Yani değişim ve iade yapabilmeli firmalar. Kaç gün içinde? 14 gün içinde bunu yapıyor olmalılar ve bu ürünse alınan 14 gün içinde ürün teslim edildiği andan itibaren başlar. 14 gün içinde cayma hakkını kullanabilir. Eğer bu bir hizmet ise, yani bu online kurs olabilir, online dersler olabilir. Bunlar söz konusuysa hizmet sözleşmesi kurulduğu andan itibaren kişiler cayma hakkını kullanabilir. Bunlara rağmen vatandaş iade hakkını kullanmak istiyor 14 günlük ve süresi içinde de başvurmuşsa ve iade hakkı kullandırılmıyorsa, değişim hakkı kullandırılmıyorsa o zaman E-Devlet üzerinden eğer tutarı aldığı ürünün veya hizmetin 104.000 TL'nin altındaysa tüketici hakları hakem heyetine başvurabiliyor. Peki bu tutarın üzerindeyse ne yapacak? O zaman da tüketici mahkemesine başvuracak ve neyi talep edebilecek? Değişimi talep edebilecek, iade etmeyi talep edebilecek veya iade ettikten sonra o cayma bedelinin kendisine ödenmesini talep edecek. O da 10 gün içinde ödenmesini bekleriz biz bu iadelerin aslında alıcı tarafa. Satıcı tarafından alıcı tarafına bu süreler içinde ödenmez. Çok yüksek günler geçerse 90 gün, 70 gün, 60 gün bu süreler geçtiğinde de yine o tutara faiz işletebileceğini de vatandaşlara söylemiş olalım. Instagram'dan da alışverişler söz konusu. Özellikle butiklerin yaptığı bir platform, alışveriş düzenlediği bir platform. Gönderilen ürün farklı olması, kutunun içinden mesela telefon istiyor, sebze çıkıyor. Bu haberleri çok duyuyoruz. Bu durumda bir nitelikli dolandırıcılık söz konusudur. Böyle bir durumda vatandaş hakkını bilirse Türk Ceza Kanunu'nun 158. maddesinde aslında 3 yıldan 10 yıla kadar bir hapis cezası öngörülür. Çünkü internet üzerinden yapılan bir dolandırıcılık olduğunu düşünürsek suç duyurularında yine en yakın savcılıklara yapabilir vatandaşlar. Fiziki olarak da aslında fiziki olmayan biçimde mesafeli satış sözleşmelerinde de neye dikkat edilmesi gerekiyor? Bir ticaret sicil gazetemiz var bizim. Halka açık ve herkes kontrol edebiliyor. Yani burada kayıtlı mı değil mi? Veya daha önce alım yapanların yorumları neler? Bunlara mutlaka bakıyor olmak gerekiyor ve bakıldığında herhangi bir dolandırıcılıkla karşılaşmamak için de çok daha büyük olan alışveriş firmalarından alışveriş yapılıyor olması tabii ki daha çok güvenli diyebiliriz.